Ve annemi babamı karşıma aldım. Dedim ki ben dün biriyle beraber oldum, bir adamla. Babam sadece dedi ki nasıl hissettin?
Hı.
Dedim ki kendim buldum galiba. Anneme dedi ki kalk sahile, bu da önemli bir şey söyleyecek zannediyorum. Yatakta ne yaptığın değil dedi, hayatta ne yaptığın beni ilgilendiriyor dedi ve kapandı.
Annen ne dedi?
Annem bir
Bir kaş kalktı mı?
kalktı. Annemin kaş da kalktı, bir böyle bir kızardı da. Fakat zaten çok ilgilenmediği için yani
Peki senin için önemli olan babanın tepkisi miydi, annenin mi?
babamın tepkisiydi. Tuhaf bir şey, neden? Annemi zaten takmıyordum bile.
Hmm.
Çünkü beni şımartan on dokuz yaşına kadar hep babam oldu. Yani hele söyledikten sonra
Daha da.
beni nereye koyacağını bilemedi.
Dur şimdi araya gir.
Yani elmas yüzükler alır, pırlantalar alır, seyahatler, bir bakarım başucumda bir bilet Roma'ya, Excelsior'da yerimi ayırtmış, seyahate git.
Peki babanın hep kadınlarla mı ilişkisi yoksa var mı biseksüel bir durum?
Kadınlarla, hay hay kadınlar maşallah, beraber çapkınlığa çıkıyorduk yani.
Ha, o kadar.